Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar. Vay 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 vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar. Vay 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 vay. Gönlüm bir güzel sevdi, onu bana vermiyorlar vay.
Engin Nurşani'nin hayatını kaybetmesinin ardından babası ile geçmişte yaşanmış büyük bir tartışma sevenlerini üzmüştü. Engin Nurşani'nin babası oğlunun hastalığını kullanarak sevenlerini dolandırmıştı. İşte Engin Nurşani'nin babasının o konuşması.
Değerli canlarım, gövdemin tek tüyü, bir tek oğlum. Maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizin, herkesin, beni tüm severlerin desteğine ihtiyacım var. Neyim varsa verdim.
Ali Nurşani'nin bu açıklamasından sonra birçok ünlü devreye girmiş, yardım etmeye çalışmıştı. Fakat Engin Nurşani sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak tedavimi Sağlık Bakanlığı üstlendi. Babam sevenlerimi sahte timsah gözyaşlarıyla kandırmıştır. 3 aydır süren tedavim boyunca bir kere bile beni ziyarete gelmemiştir. Hastalığımı kullanarak sevenlerimi dolandırdı. Suç duyurusunda bulunacağım demişti. Engin Nurşani'nin sosyal medya hesabından yapılan vefat haberinde babasının ismi geçmedi. Ve bu da demek oluyor ki küs olarak vefat etti. Engin Nurşani'yi canımızı bu sabah saat 07'de kaybettik. Eşinin, annesinin ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Yattığın yer nur, mekanın cennet olsun. Bu akşam saat 17.00'da Sancaktepe Sarıgazi Cemevi'nde taziyeler kabul edilecektir. Engin Nurşani'nin cenazesi yarın öğle namazına mütakiben Sancaktepe Sarıgazi Cemevi'nden kaldırılacaktır.
Vay vay vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar. Vay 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 vay. Gönlüm bir güzel sevdi, onu bana vermiyorlar vay.